Evet arkadaşlar. Şimdi Sırp'a gir, e, girmek üzereyiz. Aşağı yukarı yüz elli metre veya yüz metre kaldı. Yine dört sıra. Bugün ayın on biri pazar, sabah saat ikiyi yirmi üç geçiyor. ikiye beş kala Macaristan'dan çıktım. Dedim hemen açmayayım. Ee, nasıl ilerleyecek, ilerlemeyecek bilmiyorum. O yüzden de yarım saat bekledim. Yani yirmi beş dakika yarım saat bekledim. Buradan ötesini de böyle video yapıp yüklemek istiyorum ki vatandaşlarımız burayı da görsün, faydalansın diye. Sırp'ta internetim olmadığı için şimdi Sırp'a girince internet kartı alacağım. Ondan sonra bu videoyu kanalıma yükleme yapacağım. Dediğim gibi ikiye beş vardı. Aşağı yukarı bir saat bekledik e, orada. Macar'da çok kalabalıktı. Macar'dan çıkarken. Şimdi de yarım saattir bekliyorum. yirmi beş otuz dakikadır tabii yarım saattir bekliyorum. Buradan ötede artık yarım saatte de çıkarsak yani toplam bir saatte burası olacak aşağı yukarı. Bekliyoruz bakalım. Bu ana kadar çok güzel bir yolculuğumuz oldu. Hiçbir sıkıntı yaşamadık gümrüklerde. Zaten ben Hannover'den hızlandım. Ee, Cumartesi günü ayın onu saat on ikiyi yirmi geçiyordu. Hannover'den hızlandım. Dört buçuk gibi e, Almanya'dan Çek'e girdim. Hiç zaten gümrük yok. yüz yirmi yüz otuz o arada hiç durmadan geçiyorsun. Çek, e, Prag'da bir yayın yaptım. Canlı yayın yaptım kanalımda. Ondan sonra e, Slovakya'ya girirken üç dört tane memur vardı orada. Bana geç dediler. E, kontrol ettikleri araçlar da yerli araçlardı. Ben sıraya durdum. üç kişi vardı önüm. Yani üç kişiye bakıyordu. üç memur aynı anda. Arkadaki döndü benim plakaya baktı. Sen geç dedi. Sağ taraftan ben ilerledim. Orada da hiçbir sıkıntı yaşamadık. Ondan sonra Slovakya'yı zaten komple çektim. Macaristan'a girirken e, orada da biraz yavaşladık. Böyle altmış yetmişe düştük. Hiçbir sıkıntı olmadı. Oradan da geçtik. O araya kadar e, tek tek tüktü e, vatandaşlarımız, gurbetçiler.
Lakin Macaristan'da e, Avusturya'da tarafından, Avusturya üzerinden gelen gurbetçiler Budapeşte'ye girirken orada tabii hep, hepimiz birleştik ve çevre yolundan Sezeget'e saparken çok kalabalıktı. Aşırı derecede. Şu anda da işte görüldüğü gibi dört sıra, dört beş sıra var burada. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Sırp gümrüğüne de geldik. Bakalım ne olacak. Ondan sonra zaten bir dahaki benzinlikten İzmirli Dikilili Azem abi ve hatta Mehmet Asir var kardeşimiz, o Sıla yolu yapıyor. Onların tavsiyesi internet kartı alın oradan, telefon kartı internet için. Oradan kartı alıp telefona taktıktan sonra bu videoyu yükleme yapacağım. Bir dahaki canlı yayınımda tahmin ediyorum büyük ihtimal Sırp'ta, Sırbistan'dan çıkıp Bulgaristan'a giriş. Ee, Bulgaristan'da zaten e, kendi kartımı yeniden kullanırım o arada Sırp'tan çıktıktan sonra. Orada da o e, canlı yayınları yaparız. İkinci canlı yayınımda büyük ihtimal e, Türkiye'ye, Bulgaristan'dan çıkış, Türkiye'ye giriş olur. Bir de Türkiye'de yaparız. Her taraftan var. Avusturya, aa Vechta plakalı bak Hülya. Fechta'dan, Vechta Niedersachsen oluyor zaten. Avusturya, önümdeki İsviçre, sol taraftaki Bremen'den. Ondan sonra Belçika'dan var hemen yanımda. Her taraftan var. Yani e, sırf bir bölge e, diyemeyiz. Hamburg, Berlin, Berlin plakalı çok gördüm. Berlin hala taşınıyor, bitmemiş. Halbuki Berlin üç hafta mı oldu onlar e, başlayalı? on gün sonra da Nota, şey Niedersachsen başlayacak. Bu sene son e, bir hafta on günden beri de takip ettiğim kadar gümrükler çok kalabalık. Bu sene akın akın gurbetçilerimiz vatana, tatiline hasret gidermeye, tabii ki vatana görmeye, insan taşını, tozunu, toprağını özlüyor ya. O girişte ay yıldızlı bayrağı gördükten sonra akan sular duruyor.
Macaristan'a ben girdiğimde e, aşağı yukarı bir buçuk iki kilometre vardı. Zaten orada canlı canlı yaptım o videomu. Bir ara sağ tarafta baktım birkaç kişi geçiyor. Ben de geçtim. Tam izleyemedim. Tahminen bir beş altı yüz metre orada sağ taraftan kaçtık. Ön tarafa geçtik. Ona rağmen bir saat falan bekledim. Eğer orası da olsaydı belki iki saat beklerdim. Ama videomda ben tekrar onu açıp bakacağım. Ee, bakalım ne kadar, kaç metre, kaç araba sollamışım, geçmişim orada. Sollamamışım, sağlamışım. Sağdan gittik. Ama burası da e, Sırbistan da çabuk ilerliyor yani. Öyle bir şey yok. Tabii ki normal. Pasaportunu, aracın şeylerini, sigorta kağıtlarını Avrupa Birliği olmadığı için kontrol etmek doğal hakları. Bu videoyu fazla uzun yapmak istemedim ben. Çünkü yüklemesi de bayağı uzun sürüyor bu sefer. <coughs> Ondan yarım saat geç açtım, başlattım. Yarım saat yani sıkıcı olmasın izleyicilerimize diye. Benim amacım zaten e, vatandaşlarım son gündem, güncel olarak yani son durumdan haberdar olmaları, durumların nasıl olduğunu. Amacım o, başka bir amacım yok benim. Vatandaşlarımızı bilgilendirmek. İcabında aklıma da geliyor. Fazla kaç dakika oldu bu video göremiyorum ki. yedi dakika, sekiz dakika olmuş. yedi dakika elli saniye miydi? sekiz dakika olur şimdi. Acaba diyorum bir pauzaya bassam, yaklaştığım zaman yeniden devam etsem. Bir de atarsa ondan çekiniyorum. Yeniden komple yapmak gerekir. iki, üç, dört, beş peron açık. Evet, burada beş peron açık. Macaristan'dan çıkarken de orada Röske'de or, e, orada da beş kapı açıktı.
Yine de ben bir saatte iyi çıktım diyorum yani şu kalabalıktan. Arkamız dolu. Dediğim gibi ben e, Röske, Röske e, şey Macar'dan çıkarken işte oraya gümrüğe geldiğimde aşağı yukarı bir buçuk iki kilometreye yakındı ve arkamdan da gelenler vardı. Ben e, Budapeşte'den çıktıktan sonra dört üç tane benzinler geçerken büyük benzinlikler hepsi tıklım tıklımdı. Dördüncü benzinliğe ben girdim, orası da doluydu. Depoyu doldurdum, mazot aldım oradan. Dördüncü benzinlikten. Orası da doluydu. Beş yarımdı. Ondan sonra bir, bir dahaki benzinlikler fazla kalabalık değildi. Tabii ki orada vatandaşlarımız dinlenmek amaçlı ihtiyaç molası vermişlerdir. Onların hepsi çıktıysa e, arkamdan öyle tahmin ediyorum ki beş altı kilometre kuyruğa kadar e, ulaştı. Yani gece saat bir, pazar sabahı e, on bir sıfır yedi yirmi bir tarihinde beş altı kilometreye kadar kuyruk olmuştur diye tahmin ediyorum. Benim geldiğimde bir buçuk iki kilometre falandı. Şu anda da bir bakayım önümde kaç araba var, bir dakika. on beş on altı tane araba falan var şu anda. Ama güzel ilerliyor. Yani fazla şey yapmıyorlar. Tabii ki haliyle pasaport e, kontrolü, kimlik kontrolü, araç kontrolü, bunları yapılması gayet normal. Her ülkenin hakkıdır. Çünkü sonuçta onların ülkesine giriyoruz. Benim anlamadığım, Macaristan'dan çıkarken pasaportu baktı, inceledi boyuna, makineden tarattırdı. Sonuçta ben senin ülkenden çıkıyorum. Tarattırmanın o anlamını bilmiyorum. Belki kural kanun öyle yapmak mecburiyetinde. Gösteremedim ben. Orada canlı yayındaydım. Aklıma geldi şimdi, bir de dedim adam bir şey söyler. Tarattırırken orada.
yirmi yirmi beş geçiyordu. Yarım saat sonra başlamıştım. Yani şu anda on, on bir, on iki dakikalık bir zaman içerisinde buraya kadar geldik. Toplam otuz beş kırk dakikadır. Macaristan'dan çıkış bu duruma gelmem kırk dakikayı buldu. E burada da diyelim on tane kalsa on on beş dakikada da burasını şey yapsa kırk beş dakika, bir saat. Bir saat içerisinde buradan da çıkmış olduk. Toplam iki saat. Yine iki saat iyi diyorum ben. Bu kalabalığa göre gerçekten çabuk ilerledik. Çabuk çıkıyoruz. Yani e, duyduğum kadarıyla vatandaşlarımız beş altı saat e, bekledikleri oluyor. Tabii ki bunun yarını da var. E, şimdi ne kadar gidebilirim? Şu anda benim durumum iyi. Bir sıkıntı yok ama e, sonuçta on iki, on dört buçuk, on beş saat olacak direksiyon başındayım. on beş saattir. Gidebildiğim yere kadar gideceğim. Sırbistan'da biliyorsunuz en uzun e, ülkelerden birisi biz gurbetçiler anavatana giderken. beş yüz elli beş yüz yetmiş kilometre mi? altı yüz kilometreye yakın bir yer. Dinlenirim. Yarın öyle tahmin ediyorum ki işte beş saat olsa iki üç saat uyusam sekiz saat sabah on gibi Bulgaristan'a girmiş olurum diye tahmin ediyorum. Sabah dokuz, on, on bir artık yolculuk bu. Tabii ne olacağı belli de, belli değil. Bilemem. O saatlerde yeniden bir canlı yayın açıp Sırbistan'dan çıka, çıkış, e, Bulgaristan'a giriş yayınını sizleri izlettir, izlettirmeye bakacağım, bilgilendirmek için. Tabii ki kusura bakmayın, ben bu işin profesörü değilim. Benim mesleğim başka. Burası niye böyle? Aa, bu tutmuş ya, klimayı kapattım ya. Dur. Ondan orası. Ben diyorum orası ışık vuruyor herhalde. Diyeceğim bu, bu işin profesörü değilim. Elimden acemice, amatörce, elimden geldiği kadar bir, birkaç kelime e, anlatmaya uğraşıyorum. Başımdan geçenleri anlatmaya uğraşıyorum. Sizleri bilgilendirmek için. Bu yayınları da yapıyorum ki herkes görsün, izlesin, durumlar ne halde olduğunu görsünler.
Hannover, Holzboy. Bu neresi? Bu Bulgaristan. E B.
Hangisi?
Şu yeşil sağ taraftaki.
O bir yerden Bulgaristan'a mı gidiyor yani?
He.
O zaman bir yere gezmeye gitmiş o, değil mi?
Olabilir.
Dönüyor.
Niye bunu yaptı orası ya?
E soğudu içerisi.
Camları da bir temizlemem lazım.
Bu kadar soğuk yapılmaz ki ya.
Aman pardon.
Hmm.
Camlar da batmış iyice. Şimdi buradan çıktıktan sonra bunu kapatır, bir de camları temizleriz güzelce. Kamera çok oynuyor boyuna. Net değil şu anda, değil mi?
Tam şu anda kırk beş dakika oldu. Macaristan'dan çıkıp arası aşağı yukarı üç dört yüz metre falan veyahut da beş yüz metre olsun. İki gümrük arası. Tam beş vardı. üçe yirmi var şu anda. kırk beş dakika olmuş. iki üç araba kaldı. beş dakikada da burası biter. kırk beş elli dakika. Sorusu olan veyahut da unutmuş olabilirim arkadaşlar. Sorusu olan bu videomun altına yorum yazar, yazarsanız, soruyu sorsanız mutlaka cevaplarım size. Türkiye'ye vardıktan sonra e, rahatla açar, yorumlara bakarım, cevabınızı veririm. Zannediyorum her şeyi anlattım, gördüklerimi, başımdan geçenlere. Ama tabii ki farklı bir sorular olabilir. Sizleri ceva-, e, bilgilendirmek için yorumlara yazarsanız ben de cevabı yazarım. Evet. Şuradan, şu, burası yeşil kartı da sorabilir. Onu da hazırlayalım. Ruhsatın yeşil kartı. Evet. Hallo, guten Abend. Dankeschön. Kartlar içinde.
Koy kucağıma.
Bunlar, bunlar lazım değil artık ya. Bir yeşil kartla arabanın ruhsatını buraya yerleştirelim. Tamam, burada şimdi bagaj gümrük kontrolü yapıyorlar. Ondan sonra bu işlem nerede bitti?
Aman indiriyormuş.
Evet. Yüzüme baktı baktı geçti. Önümdekini açtı.
He, bizi beğendi herhalde.
Evet. <laughs> Bizi beğendi. Yüzümüze baktı baktı. Durdum orada. Hadi dedi geç dedi yürü. Evet arkadaşlar. Ee, Sırbistan'a girdik. Saat iki kırk beş. Yani ikiye beş kala e, yayını kapatmıştım Macar'dan çıkarken. on dakika. elli dakikada da Sırbistan'a girdik. Aşağı yukarı bir saat, tam bilmiyorum, emin değilim şimdi. Bir saatte e, Macaristan Röszke'de çıkışta bekledik. Sırbistan'dayız. Şimdi o yirmi üç dakika olmuş burada yayını başlatalı. Yeter e, bence. Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar, iyi günler. Artık ne zaman seyrederseniz bu videoyu. Ben hemen şuradan gireyim, kart alayım sahaya. İnterneti yüklemeye başlarım. Beni izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Suçu lisan e, et, hata yaptıysak affola. Görüşmek üzere. Benim için iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Eyvallah.